Türkiye tarihindeki çok bazı önemli vakalar vardır. Onunla kıyaslamak isterim. İşte 31 Mart vakası, bilmem daha da geriye gidersek Osmanlı tarihinde benzer Alemdar Mustafa Paşa vakaları gibi çok köklü bir döneme tekabül eden bir gelişmenin başlangıcı olarak değerlendirmek istiyorum. Susurluk vakası demek bana oldukça dar geliyor. Fakat bir kazayla da olsa ki öyle söyleniliyor, kesin Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir kilometre taşı rolü oynayacağı benziyor. Ben bu vesileyle sizinle bu görüşmeye büyük değer biçmek isterim. Çünkü bilindiği üzere Susurluk'ta kazada ölen 3 kişi ve sağlam kalan bir kişi ısrarla şunu söylüyorlar ki biz PKK'ya karşı en büyük savaşı veren kişiler. Dolayısıyla en çok görülmesi gereken, soru sorulması gereken bir taraf biziz.
Evet.
Bu adamlar sizinle ne yaptılar? Sizinle bunlar hangi savaş yürüttü? Ve neden bunlar Türkiye'de birdenbire bu kadar çok büyük bir gelişmenin artık piyonları mı desem, kahramanları mı desem haline geldiler? Türkiye bunu öğrenmek istiyor. Bilemiyorum neyi öğrenmek istiyor Türkiye?
Şimdi öncelikle şu öğrenmek istediğimiz bizim Abdullah Çatlı'nın sizi öldürmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden büyük miktarda para aldığını söyleniyor. Yandaşlarıyla beraber. Ve Tansu Çiller Abdullah Çatlı'yı bir kahraman gibi lanse ediyor. Daha önce Asada'ya karşı kullanmış devlet onu bir iddiaya göre. Şimdi de PKK'ya karşı kullanmak, sizi öldürmek istiyor. Böyle bir girişim oldu mu? Sizi öldürebilir miydi? Öldürmeye teşebbüs ettiler mi? Hiç böyle bir şey yok. Yaşadınız mı?
Gazeteler yazdı bildiğiniz gibi 250 milyarı 94'te vermiş. Sanırım çok daha çarpıcı bir suikast da 96'nın Mayıs ayında oldu. Onun için de 500 milyardan bahsediliyordu.
Evet.
Bunların bana karşı suikast geliştirdikleri açıktır. Muhtemelen Çatlı, Sedat Bucak'ın bazı adamları ve büyük bir ihtimalle özel tim dairesinden Kocadağ gibi bazılarının da tabii ki koordinesinde bu işlerin yürütülmek istenildiği çok açıktır. Ben bana yönelik geliştirilen suikastlerin içinde kimlerin yer aldığını kısaca da söyleyebilirim. İçinde Sedat Bucak'ın ve ona benzer bazı çevrelerin derlediği Kürtler var. Bazı Çatlı'nın örgütlediği bazı Orta Doğu sahasında Türkmenlerle ilişki kurduğu kesimler var. Ve bizzat Çatlı gibi bazı profesyoneller de var. Biz bazı yakalanmalarda bunları gördük. Tabii fazla ben açıklamak istemem.
Peki size ulaşabildi mi bunlar? Size yaklaşabildiler mi?
Hayır, suikastlerin ikisi de başarılı olmadı.
Suikast niyeti olarak kaldı o zaman galiba.
Birisi niyet düzeyinde kaldı. Birisi de adeta boşa çaldı. Ve uluslararası alanda da biz önemli sonuçlar çıkardık. Şunu demeye getiriyorum. Gerçekten Susurluk olayındaki bu kahramanlar veya figüranlar, piyonlar eğer çok büyük iş yaptık diyorlarsa, sanırım Tansu Çiller de şunu söyledi. Devlet için kurşun sıkanlar kahramandır. Ve bunlar büyük işler peşindeydiler. Eğer Türkiye için başarsalardı, Kahraman olarak ilan edebilirdi ama bunlar başarısızdır. Başarısız olmaktan da öteye başka işlere de bulaşmışlardır. Ben söylemiyorum. Bu arabanın içinde susturucular bulunmuştur. Uyuşturucu bulunmuştur. Ayrıca Abdullah Çatlı'nın kendisi 17 yıldır çok önemli cinayetlerden ve Bahçelievler katliamından aranmaktadır. Yine Interpol'un bülteninde, aranan bülteninde aranmaktadır. Şimdi şunu sormak istiyorum ben de. Bu kadar suçlular devlet adına, birisi milletvekili, birisi emniyet müdürü, birisi de kanun kaçağı. Şimdi bir araya geliyor. Bunun gerekçesi de Abdullah Öcalan'a karşı suikast yapacaklarmış. Yapsalar, başarılı olsalardı devlet alkışlayabilirdi. Ama olmadı. Ben en azından şunu size soruyorum. Bu kahramanlar neden başarısız kaldılar? Ve daha da önemlisi, acaba bunların işi sadece suikast mıydı? Acaba suikast perdesi adı altında ne kadar başka işlerle uğraştılar?
Ne gibi başka işler?
Eğer beni vursalardı bravo derdim ben bunlara.
Nasıl başka iş dediğiniz nasıl başka iş?
Başka işlerle ben açık bir şey söyleyeyim. Bucak'ın öldürdüğü PKK sayısı bir elin parmak sayısını geçmez.
Ne yapıyor 25 bin tane orada?
25 bin tane maaşlı, silahlı ve sanıyorum her kısa bir zaman süresi aralığında da milyarlar aldığını herkes biliyor. Devlet adeta onu milyarlar demeyeceği, belki de trilyonlara gark etmiş. Siverek'te inşa ettiği havuzlu bilmem saraylara bak. Etrafındaki kendisi söylüyor, benim 25 bin silahlı adamım var. Bu bir devlet gücü. Çatlı'nın 4 tane şirketi olduğunu gazeteler yazıyor. Kocadağ'ın İstanbul'da ne kadar etkili olduğu söyleniyor. Şimdi bütün bunlar devlet içinde bir devlet demek. Bunu yalnız Apo suikastıyla izah etmek bana kesinlikle gerçekçi gelmiyor. Ve biraz olay daha deşilirsek bu çetenin küçük bir kısmı. Bütün uyuşturucunun kontrolünü ele geçirmişler. Bunu herkes biliyor. Gazeteler yine yazdı. Sedat Bucak'ın Siverek'teki arazilerinin hepsinde afyon ekildiğini ve daha sonra jandarmanın topladığını yazdılar. Çatlı'nın ta Avrupa'daki İsviçre'de kaçırılmış, yine Amerika'ya gitmiş, yine Azerbaycan'a gitmiş. Bütün bunlarda kaçak ve en önemlisi de uyuşturucu nedeniyle tutuklanmış Avrupa'da. Büyük böyle bir uyuşturucu trafiğini idare ediyor. Ortada yine özel timin faaliyetleri var. Yüksekova'da özel timin uyuşturucunun kontrolünü eline getirmek için biliyoruz Savaş Buldan'ı katletti, Behçet Cantürk'ü katlettiler. Yani o Kürt uyuşturucu mafyası dedikleri, ben öyledir demiyorum. Onların hepsi temizlendi. Buna İnci Baba'yı da dahil etmek gerekir. Buna benzer bir sürü insanlar tasfiye edildi ve böylece Kürdistan'daki kaçakçı işleri, buna silah kaçakçılığı da eklemeliyim. Siz kendiniz sordunuz. Bana özel tim silah satmak istedi. Doğrudur. Bütün silah kaçakçılığı ki sanırım İstanbul'da hem de kleş getirip satıyorlar. Bu dev gibi bir imkandır. Bütün Afganistan'dan Orta Avrupa'ya kadar organize bir şebekeyle karşı karşıyayız. Şimdi bütün bunların hepsi APO'ya suikast adı altında yapılıyor. Şimdi ben sağım.
Vursalardı bravo derdim bunlara. Ben sağım ama büyük kanunsuzluklar, büyük kaçakçılıklarla trilyonlar vuruldu. Muazzam bir rant, yani bu uyuşturucu rantı mı desem, özel savaş rantı mı desem, bu oluştu. Ve en önemlisi ki bunu ben söylemiyorum. Daha dün ben Sayın Mesut Yılmaz'ın meclis konuşmasını dinledim. Kırk Haramiler Çetesi'nden bahsetti. Dedi ki çete vurgun vurmuş, epey palazlanmış, kökünü araştırmışlar. En son çete başının vezir olduğu ortaya çıkmış. Ve bu kadar vurgunla yetinmemişler diyor. Devleti ele geçirmek istemişler. Son anda işte çete yakayı ele vermiş. Devleti ele geçirmekten son anda kurtarmışlar. Şimdi bunu kendileri söylüyor. Ben biraz da gerçeği ifade ediyorum. Şimdi bunun daha da önemlisi şu. Çete bütün Türkiye'yi sardı. Şimdi çete açığa çıkar mı çıkmaz mı? Ben yine söylemiyorum. Basın günlük olarak benden daha iyi değerlendirmeler yapıyor. Çete gerçekten kontrol altına alınacak mı alınmayacak mı? Bırakalım açığa çıkarılıp tasfiyesini. Üzerine gidilip gidilmeyecek mi?
Okay.
Belli değil bu. Bu çeteyle SHP'de, Murat Karayalçın da, hatta kısmen Deniz Baykal da, Hikmet Çetin de 4-5 yıllık ortaklık ettiler. Bunlar niye susuyor? Acaba çete bunlara bir şey verdi mi vermedi mi? Açıklamalar yapmaları gerekiyor. Ben bunu sizin vasıtanızla açıkça söylüyorum. Bunlar devlete dayanarak palazlandılar. Ki bunu yine ben söylemiyorum. Gazeteler yazıyorlar. Devlet etkisini kullanıyorlar deniliyor. Devlet gücünü kullandılar ve devlet içinde devlet haline geldi. Bunu DYP ve SHP iktidar koalisyonu döneminde ağırlıklı olarak geliştirdiler. Daha öncesi de var. Ama asıl palazlanma yılı 92 sonrasıdır. Şimdi devlet üzerine gitmek istiyor, kimse yok. Savcı tezkere yazıyor diyor. Adalet Bakanlığı'na geri çevriliyor ve istifa ediyor. Bir emniyet müdürü kısa bir soruşturma yapıyor. Onu kızağa çekiyorlar. Çetenin üzerine gidiyor. Şimdi çete devleti teslim almış mı, almak mı istiyor? Bu tartışılıyor sanırım Türkiye'de. Zaten toplumda devlet teslim aldığına göre hayli hayli teslim alınır. Şimdi Türkiye'nin en temel sorunu bu.
Tabii o temel sorunun aslında bir diğer temel sorundan ortaya çıktığı öne sürülüyor ki haklılık payı da var. Güneydoğu'daki fiili durum, Güneydoğu'da PKK'ya karşı yürütülen mücadele uzun yıllardan beri Türkiye genelinde bir kokuşmaya, bir çürümeye, bir takım illegal unsurların kendine yer edinmesine neden oldu diyor. Siz bu fikre katılıyor musunuz?
Gayet tabii bütün bu çetenin örgütlenmesinin altında yatan felsefe Güneydoğu'daki savaşı biz yürütüyoruz. Zaten kısmen ordunun da rahatsız olduğu durum bu. Ben size bunu biraz daha açıklamakta veya dolayısıyla Türkiye halkına açıklamakta büyük yarar görüyorum. Türkiye halkı mutlaka bu noktayı bilmeli ki bu her gün küçülen somunun neden küçüldüğünü bir sanırım sigorta dairesi şeyinde miydi? İşsizlik, iş kontenjanı açıldı.
Evet, SSK'da.
SSK'da.
90 kişi başvurdu.
90 bin kişi başvurdu. Bu kadar işsizliğin kaynağını ben size açmak istiyorum ve Kürdistan'da da Türkiye'de Diyarbakır'da biliyorsunuz varoşlar oluşmuş herhalde İstanbul'da. Çok.
Bütün büyük illerde.
Evet. Şimdi bunun nedenlerini size açıklamak zorunluluğu duyuyorum kendimi. Görevli hissediyorum. Şimdi doğru Güneydoğu'da veya biz diyoruz Kürdistan'da bir savaş yürütülüyor.
Şimdi biz isterdik bu savaşı normal, meşru devlet güçleriyle yürütelim. İnanır mısın? Biz bunu isterdik. Ve kısmen 92'lere kadar bu savaş böyle yürüdü. Özal dönemi. Özal son döneminde şunu söyledi. Gerekirse federasyonu tartışırız. Ve siyasi çözüm yoluna da giriş yapacağım. Şimdi uzundur anlatılması. Bunu söyleyen Özal'ın üzerine büyük gidildi. Bana göre içeride Mesut Yılmaz yoluyla ANAP etkisizleştirildi. Daha sonra kontrolünden çıkarıldı. Ondan sonra seni istemeyiz diye tişörtler çıkarıldı. Alışamadık adı altında. Ve en sonunda nasıl gittiği meçhul olan bir ölümü var.
Evet, onun bir suikast olduğunu, öldürüldüğünü
Benim teorime göre o bir suikasttır. Benim bazı bilgilerim de vardır. Ondan sonra hızla önce Demirel İnönü koalisyonu, İnönü çekildi. Demirel Çankaya çıktı. Yerine çok sorumsuz, ki bu söz benim değildir, bir başbakan getirdiler. Tansu Çiller siyasetten alınmaz. Tansu Çiller hiçbir siyasi deneyimi de yok. Sorumluluk duygusu nedir devlette bilmez. Bu çok önemli. Türkiye halkı bunları bilmek zorunda. Siyasi sorumluluk nedir bilmez. Ve bunun arkasında korkunç çeteler üredi. Çığ gibi büyüdü. Ve şu anda Türkiye yakasını bunların elinden kurtaramıyor. Ne yapıldı biliyor musunuz? Şimdi sorumsuz başbakanın sorumluluğu altında bir de Karayalçın'ı vardır bunun. O da çok sorumsuzun tekidir. Şimdi ne yapıyor, neyle uğraşıyor? O da açıklama yapmadı bu çeteler döneminde. Binlerce köy boşaltıldı. Binlerce faili meçhul cinayet işletildi. 70'lik Musa Anter'in hiç de idamlık suçu yoktu. O Türkiye Milli İstihbaratı onu çok iyi tanır. Herhangi bir parti üyesi değil. Peki yine herhangi bir ilişkisi yok. Bir yazardır ve daha çok da Türkçe yazar. Onu nasıl katlettikleri bellidir. Bir Mehmet Sincar'ın katli vardır. Şimdi onları kahramanca eylemler olarak anlatıyorlar. Bu parlamento üyesidir. Parlamento önce kendi üyesi hakkında bir karar vermeli. Bu parlamento namusu. Yani hainse bu önce parlamentoda çıkmalıdır bu karar. Ve parlamento bu kendi üyesine sahip çıkmadı. Şimdi bunlar sivri isimler olduğu için söylüyorum. Binlerce kişi evden çıkarıldı, kurşuna dizildi ve yol kenarına atıldı. Şimdi size soruyorum. Bunun anayasayla ne ilişkisi var? Bunun Türkiye'nin güvenliğiyle ne ilişkisi var? Bunun Türkiye'nin hukuk sistemiyle ne ilişkisi var? Böyle insan cezalandırılır mı? Bellidir. Önce savcı iddianame düzenler. Vatana ihanet etmişse
yargılanır.
evet hakime bildirir, hakim yargılar, karar verir, meclis onaylar, idam gerçekleşir. Kaldı ki şu anda idamlar da gerçekleşmiyor. Ama binlerce tanesi sorgusuz sualsiz model deyimle infaz edildi. Şimdi bunlar önemli. Ve ardında hepsinin bütün mal varlığına el konuldu.
Şimdi Türkiye bunu sorgulayacak mı, sorgulamayacak mı? Susurluk olayı budur. Susurluk olayı bu son 5 yılda özellikle bu büyük özel savaş rantçılarının, dolayısıyla bu çetelerinin işini sorgulayacak mı, sorgulamayacak mı? Apo için yaptık. Ben ortadayım işte. Şu anda PKK çok güçlü. PKK'ya karşı savaştık diyor Bucak. 5 tane PKK'li öldürdü. Şu anda PKK 50 bin askeri olarak diyelim. Sedat Bucak bana ne zarar verdi? Ve ne kadar savaş yürüttü? Ama yaptığı vurguları bütün Türkiye halkını mahvetmiştir. Abdullah Çatlı bana hiçbir şey yapamadı. Ama kaç tane şirketin sahibi. Şimdi bir de bunlar gibi yüzlerce çete var. Ağar'ın kendisi söylüyor. Bunun gibi diyor binlerce olay var.
Devlet yararına yapılmış olay.
Evet, binlerce olay. Açıklansın mı binlerce olay? Neden gizleniyor? Devletin, halkın gizlenmekten korkusu mu var? Devlet adına iyi bir iş yapılmışsa bunun halkın bilmesi kadar doğal bir şey var mı? Devlet için yapılmış diyor değil mi binlerce olay? Devlet için yapılan işler iyi işlerdir değil mi? İyi işleri niye halk bilmesin? Bilsin ki alkışlasın.
Belki iyi işler değildir.
İyi işler değilse devletin yararına değildir. Devletin yararına değilse sorumlu kimse ondan hesap sorulsun. Çünkü devlete zarar vermiş. Halka zarar vermiş. Neden bu gizleniyor?
Abdullah Bey, şu çok ilginç şu anda. Siz bir Türk vatanseveri gibi konuşuyorsunuz. Yani sanki Türkiye'nin <laughs> iyiliğini istermiş gibi. Bu süreç normal olarak Türkiye aleyhine çalışan bir örgütün olarak sizin işinize gelmiyor mu aslında?
Evet. Gayet tabii. Ben iddia ediyorum. Halis mulis ben bir Türkiye Anadolu çocuğuyum. Tabii ki öyle konuşacağım. Başka türlü benden konuşma bekleyemezsin.
Ama PKK'nın işine gelmiyor mu? Türkiye'nin zayıf düşmesi, Türkiye'nin kendi içinde bir takım sıkıntılara girmesi, örgüt olarak sizin arzunuz
Mümkün mü? Ben ilk adım atarken yetiştiğim köyün suya kavuşmasını istedim. Yeşillenmesini istedim. Aydınlanmasını istedim. Kendim için sosyalleşmeyi, siyasallaşmayı istedim. Benim bundan başka bir tanımım yok ki. Ve giderek Türkiye'nin daha her tarafına gidip gezip görüp sevmeyi istedim. Daha güzel <laughs> bir yaşam istedim. Ankara'ya geldiğimde bu Çankaya'ya giden piknikler vardı. Kıraathaneler mi?
Çay bahçeleri.
Evet, çay bahçeleri. Oralarda bir güzel bira bardaklarını içmek istedim. 70'lerdeki Apo budur. Türkiye'nin güzelliklerini paylaşmak istedim. Daha sonra bunu siyasi bir yolla bunu yapmak istedim. Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar'ın da çok iyi biliyorum. Şiir yazmışlardı, yazıları vardı. Her zaman güzel bir Türkiye'den bahsediyorlardı. Hep güzellikten, aşktan bahsediyorlardı. Bunlar hiçbir zaman çalıp çırpmadılar. Bunların halktan aldıkları tek bir kuruş. Vurgunculukla, bilmem mafyacılıkla, bilmem şunun bunun parasını almak en ufacık bir şeyler yoktur. Kendi adıma da söyleyeyim. Ben şu anda güzel bir Türkiye için yanıp tutuşuyorum. Ve çok açıkça söyleyeceğim yani. Bu işi artık ben çözeceğim.
Türkiye.
Tabii ki.
Nasıl?
Bazı planlarım var.
Ne onlar?
Gerçekten.
Birbirimizi küçük görmeyelim. Ne Kürtler ne Türkler birbirlerini küçük görmesinler. Çok söyleniyor, 1000 yıldır kardeşiz. Bu laflara inanıyorlarsa evet, gerçekten kardeşler gibi konuşalım. Bu bilmem başları, yaşları çok büyük olanlara söylüyorum. Siz gerçekten kardeş olduklarına inanıyorsanız, gelin bu kardeşlerin aralarında bazı anlaşılmazlıklar varsa konuşalım. Kesin kimse hudutlara dokunmuyor. O çok dillerine doladıkları birlik bütünlüğe dokunmuyor. Kimse öyle bana birkaç çakıl taşı verin de demiyor. Ben daha büyük, güzel, gelişmiş bir Türkiye istiyorum. Daha iyi kardeşlerin paylaştığı bir Türkiye istiyorum.
Yani üniter devlet yapısının korunmasından yanasınız efendim.
Benim için bunlar hiç sorun değil. Ben hiçbir zaman üniter devlet üzerine çözümleme yapmadım. Benim yaptığım halkların, bütün Türkiye halkının daha zenginleşmesine, ruhça, ekonomik olarak, kültür olarak, hatta dışa karşı da örnek olacak bir biçimde güçlenmesinin yolunu tartışıyorum. Bunun çözümlemelerini yapıyorum. Şunları söylemiştim ben özellikle. Böyle yarattığınız eşkıya teorilerini, Türkiye'nin en büyük düşmanı, bilmem bölüp parçalayan en büyük düşmanı, bilmem Ermeni Rum bozuntusu diye, uşağı diye, düşman diye lanse ettikleri kişiyle cesaret etsinler. Yine ortu olduğu yerde kalsın. Bütün güç onların elinde olsun. Sizin huzurunuzda açık toplantılar yapalım. Halk seyretsin. Ben model önereceğim. Onlar önersin.
Onlar dediğiniz kim?
Siyasiler olabilir.
Türk siyasiler.
Bu işlerde kendi sorumlu hisseden herkes. Ve ardından halk oylamasına geçelim. Bundan daha doğal insani çözüm yolu var mı? Milyonlar bir takım hak talebinde bulunuyorlar. İnsan hakları diyorlar. Demokrasi diyorlar. Adımız bize verilsin diyorlar. Bazı türküler söylensin. Şimdi her tarafta türküler dinliyorsunuz değil mi? İngilizce, Fransızca insanı biraz dinliyorsunuz. Ya belki Kürtçenin de bazı güzel türküleri vardır.
Var, geçen hafta biz programda çaldık.
Evet, güzel. Kıyamet mi koptu?
Hayır.
Türkler ne kadar çok ve değişik söylense insan ruhu o kadar gelişir.
Artık söyleniyor ama Türkiye'de yasak değil Türkçe.
Ama çok uzun savaşlardan sonra oldu bunlar. Önce bunlar hepsi yasak biliyorsunuz değil mi? Biz bunların daha fazla olmasını istiyoruz.
Ne mesela? Daha fazla olması istediğiniz ne mesela?
Bugün Güneydoğu harabe halinde. Orada o kadar güzellikler var ki. Bütün o ırmakların etrafında en güzel yaşam bahçeleri geliştirmek istiyoruz. Bugün Dicle Fırat kıyılarında tarihte olduğu gibi cennet yaratılabilir. Bu savaş gücünü biz bir günde yaşam gücünü, ekonominin geliştirilme gücüne dönüştürmek istiyoruz.
Bunun önündeki engel ne?
Koymuyorlar. Ateş kesilsin diyoruz. Hayır diyoruz, sizi yok edeceğiz. Ben iş istiyorum. Ben Fırat kıyılarında, Dicle kıyılarında, Cizre, Botan'da bir güzellik yaratmak istiyorum.
Siz de mi iş istiyorsunuz?
Bu hayatta gidip ben Cizre'de o tarihine yaraşır bir biçimde bir güzel saray yapacağım.
SSK sınavına giriyorsunuz.
Arkadaşlarım var, işçilerim var. Yakın süreçte bir saray yapacağım. Bundan daha doğal bir şey var mı?
Kendinize mi saray yapacaksınız?
Güzel bir Kürt sarayı.
Kültürel bir merkez mi yoksa oturma?
Kültürel merkez, her tür güzelliğin, her tür tarihin canlandığı bir merkez. Cizre niye öyle harap olsun?
Orada Memozi'nin aşkı da geçmişti. Orada çok diyorlar aşk maşk. Orada böyle güzel kızlar, güzel erkekler de ortaya çıksın. Cizre üzerinde, Cudi üzerinde bu harıl harıl çağlayan çağlayanlar var. Onların etrafında da çok güzel turistik yerler geliştirelim. Bundan daha iyi proje olur mu? Hep korkunç askeri güç koymuşlar. Dünyada en son teknikle donatılmış silahlı güç mevzilendirilmiş. Bu mudur yani günümüzün, çağımızın sorunlarının çözümü yok? Bunu tartışmak istiyorum. Halkın huzurunda tartışmak istiyorum. Şimdi Kürt'ü yok edecek. Şimdi Kürt yok edilir mi edilmez mi? Bu çok gerekli bir şeydi. Kürt'ü yok edersen ardından diyeceksin ben başkasını da yok edeyim.
Kürt'ü nasıl yok edilir? Kürt benim alt komşum Kürt mesela. Onun için niye?
Evet, onu demek istiyorum yani. Bu yok etme teorileriyle nereye varılacak? Kaldı ki oradakini yok ettin, güneyde bir federasyon çıkıyor. Oradaki Kürt'ü nasıl yok edeceksin? Kaldı ki Kürt'ü yok eden kendi halkını da veya başka halklar da yok eder.
Abdullah ben şunu tam olarak anlamıyorum. Yani diyorsunuz ki barış olsun, dostluk olsun, Güneydoğu imar edilsin, Güneydoğu gelişsin. Peki bunun önündeki engel PKK değil mi sizce? Yani PKK orada acaba eylemi kesti.
Olabilir mi hiç? Peki. Benim şahsımda peki. Diyor ki benim köyüm çok çoraktı. Benim ilk hülyalarım vardı. İlk hülya. Halen <laughs> bizim konuşmalarda da geçti, bir tane ağacım vardı. Ya diyordum bu ağacın çok kurak etrafına nasıl Fırat'ı çevirip bir yeşillenmeye dönüştüreceğim. İlk hülyam budur. Kimse hiçbir başka kurtarımı falan yapmasın. Öyle büyük amaçlarım olmasa ben çılgın değilim, böyle savaş falan yürütemem. Büyük bir yurtsever olmazsa böyle savaş falan yürütemem. Her insan biraz dürüst olmalı. O siyasiler en ufacık insanlıkla ilişkileri falan bu. Ben küçük bir örnek vereyim size, engel PKK'ymiş. Necip İngiltere Başbakanı diyor ki İran tek başına silahları sustursun, biz her türlü çözüme yani diyaloğa varız. Ben şimdiden ilan ediyorum. Hiçbir Türk Başbakanı söylemesin. Yeter ki diyalog olsun, biz yarın bütün silahları susturalım.
Var mı böyle bir niyetiniz? Yani barış
Her zaman olmuştur.
Peki bunun için nasıl bir mesaj bekliyorsunuz Türk tarafından?
Duvardan ses gider mi? Öyle bir siyasiler var. Şimdi dün bir kamuoyu araştırması yapılmış. Nedir o? Ecevit'in partisi Devlet Tarla.
Bülent Tarla.
Halkın %70 diyor siyasilere güvenmiyor. Güvenmez tabii.
O iyimser var. %90'ı güveniyor.
%90 mı?
%90.
Tamam. %90'ı siyasilere güvenmiyor. Tabii. 20 yıldır bu siyasilerin Türkiye halkı için sadece ben bir lüks diyeceğim. Bu belki onlar için iltifattır. Gereksiz iş yapmışlar. Ben bazen düşünüyorum. İnsanlar ne zaman gereksiz olur diye. Bunlara bakarak bunu söylüyorum. Ya bunlar bırak bu maaşları almayı, o cicili dicili elbise giyiyorlar. Bunların yediği yemek acaba hakkı mıdır diyorum. Çünkü halkına hiçbir şey vermemişler.
Nasıl onların midesi yemek alıyor? Nasıl o giyecekleri kendilerine yakıştırıyorlar? Çünkü halk beğenmiyor. Ben bunu size söylemiyorum. Halk beğenmiyor. Televizyon ellerinde, bütün basın ellerinde, bütün devlet gücü ellerinde, bütün propaganda imkanları, bütün camiler ellerinde, okullar ellerinde. Buna rağmen Türkiye halkı beğenmiyor. Bu dehşet tablosu. Bunlar için bir yüz karası. Suçlunun kim olup olmadığını bu anketten daha iyi bir gösterge olabilir. Biraz düşünmeleri gerekir. Onlar bu işi bozmuştur. En ufacık bir çözüm getirmeyenler bunlardır. Benim çok sadece söylediğim insanların işsiz kalması. Sadece söylediğim insanların diline, dudaklarına zincir vurmak. Benim sadece söylediğim insanların zenginleşmesi için yollar geliştirelim.
Peki yalnız Kürt halkı mı ağzı zincirle?
Hayır, hepsi.
İşsiz kalan yalnızca Kürt halkı mı?
Hayır, başta Türk halkı da böyledir. Belki de bizden daha durumu kötü olan Türk halkıdır. Bir sürü böyle insan var etrafında. Ben insanların bu kadar işsiz olacağına inanmıyorum. Bana göre Türkiye'de tek bir kişi bile işsiz kalmaz. Eğer sistem doğru rayına oturtulursa. Bir Dicle Fırat'ı akıtalım çevrelerine. İki tane Türkiye'ye yeter. Bilmem oraların doğal güzellikleri var. Onları yakıp yıkmadan bir güzel işletmeyi açalım. Bütün o Güneydoğu'daki işsizlik sorunu çözülür. O zozanlara hayvancılık yaptıralım. Bütün Orta Doğu'ya yeter. Bunu önleyen kim? Başta bu siyasiler. Şimdi bu siyasileri de ben fazla ciddiye almıyorum. Türkiye'de bir karar gücü yok. Şimdi ciddiye alsam bu siyasileri sanki bir karar güçleri varmış gibi söyleyeceksiniz. Birinci parti Erbakan diyorsunuz. Zırnık kadar bir karar gücü olacağını sanmıyorum. Üzülüyorum. İsterdim karşımda bir Mustafa Kemal olsun. Yani karar gücü olan bir kişi. Beni öldürsün ama kararı olsun. Şimdi amiyane deyimle şimdi herkes topu birbirine atıyor. Karar gücü yok. Kimi diyor Milli Güvenlik Kurulu sorumlu, kimi diyor parlamento, kimi diyor hükümet, kimi diyor bilmem MİT, kimi bilmem şimdi çeteler çıktı. Karar gücü yok. Şimdi Türkiye'mizi sevelim diyorum. Siz de şimdi <laughs> şaşıracaksınız.
Ben şaşkın şaşkın bakıyorum zaten.
<laughs> Türkiye'mizi kurtaralım gerçekten. Kürtleri de biraz kurtaralım. Bu çok kötü bir durum.